Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 3 adım AYT kimya soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz 3. adımda ÖSYM tarafından sorulmuş sorular var. Onların çözümlerini telif hakkı nedeniyle yapmıyoruz çocuklar. Geri kalan soruların çözümlerinde elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci sorumuzda molarite ve zaman grafiği verilmiş. Kimin verilmiş? Alüminyum nitratınki verilmiş. Hemen alüminyum nitratı alıp şöyle bir iyonlarla ayrıştıralım. Bakalım hangi iyondan ne kadar var? Çocuklar, alüminyum artı 3 artı 3 tane nitrat şeklinde iyonlaşır. Aklınızda bulunsun bu tip sorularda. Bundan sonraki koligatif özelliklerde ve KÇÇ'de tuzlu iyonlarla ayrıştıramıyorsanız çocuklar geçmiş olsun. Tuzları muhakkak iyonlarla ayrıştıracaksınız. Kaç molar alüminyumum var? 0,5 molar. Kaç molar nitratım var? 1,5 molar nitratım var. 1'e 1 kuralı var bakın burada. O zaman ne kadar alüminyum nitrat çözülmüş? 0,5 molar alüminyum nitratım çözülmüş. Şimdi bakalım. Yukarıdaki grafik 400 mililitrelik alüminyum nitrat katısının sulu çözeltisindeki iyon derişimini belirtmekteymiş. Buna göre aşağıda yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır diye bir soru. Bakalım şimdi A şıkkına. A şıkkı diyor ki çözelti hazırlamak için 0,2 mol alüminyum nitrat kullanılmıştır. Bakalım biz molarite eşittir N bölü V'yi kullanıyoruz. Doğru mudur? Kaç molar alüminyum nitratım var? 0,5 molar. N bölü hacmin burada verilmiş bakın 400 mililitre. O da ne yapar? 0,4 litreden N eşittir ne olur? 0,2 mol olur. Dolayısıyla A şıkkım doğru. Çözeltiye saf su eklendiğinde karışımın buhar basıncı artar, donma noktası düşer. Bu yanlış. Sebep şu. Çocuklar, buhar basıncı ile donma noktası doğru orantılıdır. Kaynama noktası ters orantılıdır. Saf su eklemek elinizdeki çözeltiyi seyreltir. Çözelti seyreldikçe kaynama noktası düşer, buhar basıncı artar ama donma noktası da artar demesi gerekiyor idi. Çözeltideki toplam iyon derişimi 2 molardır demiş. Bakın 0,5 molar burada, 1,5 molar burada, 2 molardır, doğru. Çözeltide toplamda 0,8 mol iyon bulunur. Benim 0,8 Molar iyon bulunur. Benim çözeltimde ne kadar iyonum vardı çocuklar? 2 molar iyonum vardı. Doğru mu? Peki yine molarite eşittir N bölü V'yi kullandım. Ne yaptı? 2 molarım vardı. N bölü hacmim 0,4. O da ne yapar? 0,8 mol iyon bulundurur. D şıkkı da doğru. Aynı şartlarda 0,4 mol şeker kullanılarak hazırlanacak 100 mililitre çözeltinin kaynama sıcaklığı daha fazla olur. Bakalım çocuklar, bizi ilgilendiren iyon derişimidir çocuklar. 0,4 molü molarte eşittir N bölü V'yi kullanırsak 0,4 mol şeker kullanıyorum. Ne kadar hacimde? 0,1 litrelik hacimde. Bu da kaç molar eder? 4 molar eder. Elimde ne vardı benim? 2 molarım vardı. Şimdi ne oldu? 4 molarım oldu. Şeker iyonlarına ayrışarak çözünmez. Moleküler halde çözünür ama sanki bir iyonmuş şeklinde düşünürseniz 4 molarında 4 molar iyon varmış gibi, ama bakın iyon değil. Moleküler halde çözünür. Elimde 4 molarlık bir çözeltim var. Burada 2 molarlık bir çözeltim var şeklinde düşünmeniz daha güzel olur. Şekerin derişimi daha fazla olduğu için kaynama noktası da daha fazla olacaktır. İkinci soruda aşağıda çözeltiler oluşan dağıtıcı faz ve dağılan fazın fiziksel halleri verilmiş. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. Bakalım çocuklar, kolonya dediğimiz sıvı sıvı karışımıdır. Dağıtıcı da sıvıdır, dağıtılan da sıvıdır çocuklar. Bu doğrudur. Çelik dediğiniz nedir çocuklar? Alaşımdır. Alaşım nedir? Metal metal karışımıdır. Yani her ikisi de metaldir, doğru. Hava bir gaz karışımıdır. Bu da gaz gaz doğru. Hatta size karışımları anlatırken söylemiştim, bir daha söylüyorum. Eğer size derlerse ki aşağıdakilerden hangileri kesinlikle kesinlikle homojen karışım oluşturur şeklinde bir soru gelirse gaz gaz karışımını alacaksınız. Çünkü gazlar birbirleriyle her oranda homojen karışım oluşturabilirler. Tuzlu su dediğiniz dağıtıcı faz sıvı, dağıtılan faz katıdır. Doğru. Bu arada dağıtıcı faza çözen, çözen, dağıtılan faza da çözünen diyebilirsiniz çocuklar.
Sirke sıvı gaz karışımı demiş. Yanlış. Çünkü sirke dediğinizde yine sıvı sıvı karışımıdır çocuklar. Doğru cevabınız E seçeneği olur. Üçüncü soruya bir bakalım. Aşağıda bazı kimyasal türler ve bu türler arasındaki etkileşimler verilmiş. Kimyasal tür çiftini vermiş ve etkileşim türü. Bakalım. Çocuklar, birincisinde potasyum florürle su etkileşimi. Ta moleküler arası etkileşimleri anlatırken söylemiştim. İşin içerisinde iyonik bağlı bir bileşik varsa biz burada iyon kısmını alıyoruz. Karşısındaki ne? Su. Su nasıl bir molekül? Polar bir moleküldür. O zaman aradaki etkileşimin adı iyon dipol etkileşimidir. Doğru. Bakın karbon tetraklorür ve iyot molekülü nedir bunlar? Apolar moleküllerdir. Bir iki istisna hariç şunu yaparak da kendinizi kurtarabilirsiniz çocuklar. Son ikinci elemente bakın. Eğer ikinci elementiniz çiftse apolar tekse polar deyip kendini kurtarabilirsin. Ama bir iki tane istisna var. Mesela BF3 bir istisnadır. BH3 bir istisnadır. Bu işin en sağlam hali şu. Molekülün geometrik şeklini bilmek. Ama TYT'de tek çift oynayarak bile sen bu işi yapabilirsin. Bu da apolar, bu da apolar. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi. Bunun bir diğer adı nedir? London'dır çocuklar. Üçüncüsünde bu arkadaşta hidrojen bağı var. Su molekülleri arasında da hidrojen bağı var. Eğer karşılıklı bir şekilde her iki molekülde de hidrojen bağınız varsa o zaman etkileşim türünün adı hidrojen bağı olur çocuklar. Dördüncüsü soy gazdır. Soy gazların yoğun fazları London etkileşimi, su polardır. Soy gazların yoğun fazlarında indüklenmiş dipol, su dipol etkileşimidir. Birbiri içinde çözülmez demiş. Çözülme muhabbetini biz kimler arasında yaparız? Benzer benzeri çözer deriz çocuklar. Benzer benzeri çözer. Dördüncüsünde birbirlerine benzemiyorlar çocuklar. Doğru cevabınız B seçeneği olur. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen çözelti örneklerinden hangisinde yoğun fazla çözülme oluşurken çözücü ve çözünen tanecikler arasında kurulan etkileşim türü aynıdır? Bakıyorum. Nedir bu? Apolar.
C2H5OH polar. O zaman apoları görünce ne diyeceksin? İndüklenmiş dipol diyeceksin. Poları görünce ne diyeceksin? Dipol diyeceksin. Etkileşim türün indüklenmiş dipol dipol etkileşimi. Burada neyi yakaladın? İyonu yakaladın. Su ne? Polar. O zaman etkileşim türün ne oldu? İyon, iyon, dipol etkileşimi oldu. Polar bir molekül, polar bir molekül var ve her ikisinde de ne var çocuklar? Hidrojen bağı var. O zaman etkileşim türünün adı ne oldu? Hidrojen bağı oldu. Apolar molekül, polar molekül adı ne oldu? İndüklenmiş dipol, dipol etkileşimi oldu. Dolayısıyla senin doğru cevabında ne oldu? Hangileri aynı oldu? 1 ve 4 aynı oldu. Doğru cevabın D seçeneği olur. 5. soruda hangileri doğrudur? Hidrojen siyanür ve formik asit bileşikleri ile ilgili. Her ikisi de suda çözelti oluşturur. Doğru. Neden? Her ikisi de polardır, su da polardır. Her ikisi de suda çözünürken oluşan etkin etkileşim türü aynıdır. Doğru. Su ile ne oluştururlar bunlar? Hidrojen bağı oluştururlar. Bakın hidrojen siyanürde bu kafanızı karıştırmış olabilir. Hidrojen siyanürde hidrojen bağınız yok. Tıpkı eterde olduğu gibi. Eterde de hidrojen bağı yoktur ama suyla bile çözelti oluşturduğunda su molekülleriyle eter arasında hidrojen bağı oluşur. Burada da su molekülleriyle hidrojen siyanür arasında şöyle şu negatif kısmı pozitif, şu aradaki etkileşimin adı hidrojen bağıdır çocuklar. Burada formik asitte ise zaten hidrojen bağı hem kendisinde var hem su molekülünde var. Birbirleri arasında da yine hidrojen bağını oluştururlar. Yoğun fazla birbirleriyle karıştırıldıklarında çözelti oluştururlar. Doğru. Çünkü her ikisi de polardır. Benzer benzeri çözer ilkesinden yararlanarak her ikisi de birbiri içerisinde çözünüp çözelti oluşturabilirler. Doğru cevabın E seçeneği oldu. 8. soruya geçtik ama burada 8. soruda ÖSYM'nin sorduğu soru olduğu için çözmeyeceğim çocuklar. 6, 7 ve 8. sorular ÖSYM'nin soruları. 9. soruya bakalım. Kalsiyum klorür ve alüminyum klorür çözeltisi. Bakın işin içerisine iyon derişimi girerse muhakkak hiçbir şey yapmadan önce elinizdeki tuzu alın, bir iyonlarını ayrıştırın çocuklar. Kalsiyum artı 2, 2 tane klor eksi. Alüminyum klorür aldım. Alüminyum klorür.
Alüminyum artı 3 artı 3 tane klor eksi diye iyonlarla ayrıştırdım. Şimdi bakın. Kaç molar kalsiyum klorürüm var? 0,1 molar. Aldım 0,1. 1'e 1 olduğu için bu da 0,1. 1'e 2 olduğu için 0,2 molar. Alüminyum klorüre bakıyorum. 0,2 molar. 1'e 1 olduğu için 0,2, 1'e 3 olduğu için 0,6 molar oldu. Oluşacak yeni çözelti için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Klor derişimi 0,4 molardır. Bakın güzeller. Eğer iki tane farklı çözelti karıştırılır, ortak iyon derişimi sorulursa sanki aynı çözeltileri karıştırıyormuşsun gibi M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son V sonu kullanabilirsin. Hadi kullanalım. 0,2 çarpı 200 artı 0,6 çarpı 300 eşittir. Bilmiyorum çarpı 500'ü kullanabilirim. Burası ne yapar? 40. Burası ne yapar? 180 eşittir neye? Soru işareti çarpı 500'e. 220 yapar. Şu sıfırlar birbirini götürse 22 eşittir soru işareti çarpı 50. Her iki tarafı 50'ye böldüğünüzde canlar şurayı 100 yaparsanız 0,44 molar olur. A seçeneğiniz doğru. Toplamda 0,3 mol iyon vardır. Mol dediğine göre o zaman mole çevirelim çocuklar hepsini. Nasıl yapacağız? Şöyle. Önce burası için konuşuyorum. Molar eşittir N bölü V değil miydi? <clears throat> Ne yaparım? 0,1 eşittir N bölü 0,2'den. O zaman şuraya hemen yazayım. 0,02 mol. 1'e 1 olduğu için 0,02. 1'e 2 olduğu için 0,04 mol eder. Şurası için molar eşittir N bölü V'yi kullanırsanız 0,2 eşittir N bölü 0,3'ten. Burası ne yapar? 0,06 mol. Burası da 0,06 mol. Burası da ne yapar? 0,18 mol yapar. Toplam iyon derişimini hesaplayacağım şimdi ben. Toplam iyon derişiminiz, şöyle bir rengi değiştireyim. Şunu alayım. Toplam iyon derişimi bakın 0,2, 0,4, 0,06 ve 0,18. Bunları topladığınız zaman 0,3 mol iyon bulunur çözeltinizde. Doğru. 0,22 mol kalsiyum iyonu bulundurur demiş. Kalsiyumu az önce bulduk. 0,02 mol, 0,22 mol değil. C seçeneğiniz ne olur? Yanlış olur çocuklar.
Kalsiyum iyon derişimi 0,04 molardır demiş. Kalsiyum iyon derişimine bakalım şimdi. Benim elimde 0,1 molarım var mıydı? Vardı. Eğer karıştırılan çözeltiler içerisinde ortak olmayan iyon derişimi sorulursa şunu yapıyorsunuz. M1 V1 eşittir M2 V2'yi kullanıyorsunuz. Kalsiyum iyonum benim ne kadardı? 0,1 molardı. Hacmim ne oldu benim? Hacmim neydi? 200'lü eşittir. Son çözeltinin derişimine bir bakalım. Bilmiyorum çarpı 500. Şurası 20 yapar. Şu sıfırlar gider. 2 bölü 50 yapar. O da 0,04 molar olur. D seçeneği doğru. Alüminyum iyon derişimini vermiş. Alüminyum iyon derişimi diyor ki 0,12 molar olur. Bakalım oluyor mu? Yine iki çözelti karıştırılmış. Ortak olmayan iyon sorulmuş. Aynı şeyi M1 V1 eşittir M2 V2'yi bir daha kullanabilirsin sen burada. Alüminyum iyon derişimi neydi? 0,2 molardı. Hacmin 300'dü. Eşittir bilmiyorum çarpı 500 oldu. Şurası 60 bölü 50. O da ne yapar? 0,12 molar yapar. E seçeneğinde doğru olur. 9. sorunun cevabı C seçeneği çocuklar. 10. soruda 0,1 molar 200 ml hacimle alüminyum klorür sulu çözeltisi 100 artı 4A santigrat derece sıcaklıkta kaynamaya başladığı ortamda X, C ile N sulu çözeltisi de aynı sıcaklıkta kaynamaya başlıyorsa N kaçtır? Çocuklar az önce dediğimi yapın. Bir alüminyum klorürü alın. Çünkü sizi ilgilendiren ortamdaki iyon derişimidir. Ortamdaki iyon derişimlerine bakacağız çocuklar. Kaç molar? 0,1. Burası kaç? 0,1. Burası kaç? 0,3. Ortamdaki iyon derişimi ne senin? 0,4 molar. 0,4 moların 4A artırmış. Öyle mi? Aynı sıcaklıkta mı kaynamasını istiyorsun? Evet. Eğer aynı sıcaklıkta kaynamasını istiyorsan <coughs> özür dilerim. Aynı sıcaklıkta kaynamasını istiyorsan o zaman iyon derişiminde aynı olacak. X artı N, N tane klor eksi şeklinde. Burası kaç molarmış? 0,2. Burası kaç? 0,2. Buranın kaç olması lazım ki 0,4 etsin? 0,2 etmesi lazım. Doğru mu? O zaman 1'e 1 olmalı. Yani N dediğiniz değer 1 olmalı ki toplam iyon derişimi ne yapsın? 0,4 molar yapsın çocuklar.
Geldim 11. soruya. Öz kütlesi 1,96 gram bölü mililitre kütlece %20'lik sulu çözeltisinin 250 mililitrelik şişesinden bir büret yardımıyla 50 mililitre alınıp hacmi saf su ile kaç mililitre tamamlanırsa çözeltideki hidrojen iyon derişimi 1 molar olur. Bakın daha önceki derişim sorularında çözmüştük. Eğer bir soruda hem öz kütle hem kütlece yüzde verilirse şunu yapıştır. Molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı 10 bölü MA'yı yapıştır buraya. Molarite eşittir yüzde 20 D dediğim 1,96 çarpı 10 bölü MA. Sülfürik asitin MA'sı kaç? 98. Molarite eşittir. Şu iki tane sıfırı alır burayı 196 yaparım. Ondan sonra sadeleşir. Burada 2 kalır. Kaç molar oldu? 4 molar. 4 molar olan şey sülfürik asit. Bak dikkat et buraya. Adamın senden istediği şey sülfürik asit değil. Bunu iyonlarına ayrıştır. 2H artı sülfat eksi 2 şeklinde. Adamın istediği şey şu. Sülfürik asit 4 molar ama adam ne istiyor senden? Hidrojen iyon derişimi istiyor. O zaman 1'e 2 ise 4 molara kaç molar eder? 8 molar eder. Şimdi 8 mililitrelik 8 molarlık hidrojen iyon derişimini 1 molara düşürmeye çalışıyorsun. Yani seyrelteceksin. Seyreltme ya da deriştirme formülü neydi? M1 V1 eşittir M2 V2 idi. O zaman burası 8 çarpı hacmim kaç? 50 eşittir bilmiyorum çarpı, pardon bunu biliyorum. Molar tam 1 molar çarpı hacmimi bilmiyorum. O da kaç mililitreye tamamlamam gerekiyormuş? 400 mililitreye tamamlamam gerekiyor imiş. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun çocuk.